Kanalizasyonu bir yıldan beri tıkanıyordu. Biz bunu zaten belediye dilekçemizde vermiştik. Yetkililere her şeyi bildirmiştik ama bir yıldan beri şu an hiç kimse ilgilenmedi. Tam zamanında böyle bir patlama oldu. E, misafirlerimiz inanın alışveriş şu an kesildi. E, alışveriş dükkanlara bile girmiyorlar. Çünkü her taraf leş gibi kokuyor. Bu konuda çok mağduruz. Hem misafirlerimiz mağdur oldu hem biz mağdur olduk. Gelen misafir çok ayıp oldu bu şekilde. Bir an önce buna bir çözüm istiyoruz. Çünkü bir yıldan beri bir çözüm yok. Çözümsüz bir şekilde bunu halen çekiyoruz yani. Hem de şu an mesela geçen sene Kırkpınar'da aynısı olmuştu. Bu sene de Kakava Şenlikleri'nin aynısı oldu. Turizm kentinin bu şekilde buna layık değil. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü turizm kenti, biz bunun e, bir yıldan beri bunun şeyini bekliyoruz. Gününü bekliyoruz. Bugün böyle bir şeyin olması e, çok talihsiz bir şey oldu. Kent zaten yakışmıyor. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Binlerce insan var şu an burada. Binlerce insan Selimiye Meydanı'nda geziyorlar. Bu bir leş gibi kokuda e, gezmeye çalışıyor. Hatta biraz sonra herhalde kimse kalmaz.
Kakava şenlikleri için tabii ki de. Edirne'ye gelmiştim ama yani bu şenlikler için bu sene ilk geldim. Çok kalabalık. Ay çok eğlenceli ama değil mi?
Evet, eğleniyoruz, geziyoruz.
Yani çok güzel karşılandık.
Çok güzel.
Alışveriş yaptık.
Aynen.
Çok güzel bir etkinlik. Şu ana kadar ne kokusu biz de onu anlayamadık.
Şu an hissettik. Lağım patlamış herhalde. Zannedersem.
Şimdi şu anda burada gördük.